Bir zamanlar Oğuz diyarında Basat adında cesur bir çocuk yaşarmış. Basat köyünün en cesur gençlerinden biriymiş. Herkes onu yürekten severmiş. Bir gün köyde korkunç bir haber yayılmış. Tepegöz adında bir dev yaratık köyün üstünde kara bir gölge gibi dolanmaya başlamış. Tepegöz devasa bedeniyle herkesin yüreğine korku salarken köy halkı onun yüzünden huzursuz olmuş. Basat bu durumu kabullenmek istememiş. Ben bu köyü korumalıyım diye haykırmış. Ailesi ve arkadaşları onun bu cesaretine hayran kalmış. Ama aynı zamanda endişelenmişler. Basat korkunun köye yerleşmesine izin vermemek için hemen harekete geçmiş. Öncelikle köyün en bilge insanı olan ihtiyara gitmiş. İhtiyar ona şöyle demiş. Güçlü olmanın yolu sadece cesaretle değil, sevgiyle de gelir. Unutma, Tepegöz de bir zamanlar bir insan gibi çocuktu. Onu anlayacak, belki dost olacak birine ihtiyacı vardır, demiş. Basat bu sözleri aklında tutarak Tepegöz'ün yaşadığı yere doğru yola çıkmış. Tepegöz'ün mağarasına ulaştığında devin uyuduğunu görmüş. Onun devasa bedeninin üstünde gün ışığı parıldıyormuş. Basat cesaretini toplayarak yanına yaklaşmış ve ona "Beni dinle dostum, savaşmaya gelmedim. Benimle dost olmak istersen seni dinlemek ve anlamak istiyorum" demiş. Tepegöz uyandığında Basat'ın cesur bakışlarıyla karşılaşmış. İlk başta Tepegöz ona öfkeli gözlerle bakmış ama Basat'ın içtenliği ve cesareti karşısında meraklanmış. "Senin gibi bir çocuk beni korkutmaz" demiş Tepegöz. Basat, "Seni korkutmak istemiyorum. Sadece seninle konuşmak istiyorum" demiş. İkili arasında geçen bu konuşma Tepegöz'ün yüreğini yumuşatmış. Zamanla Basat ve Tepegöz arasında büyük bir dostluk doğmuş. Tepegöz, Basat'a hayatından, yalnızlığından ve korkularından bahsetmiş. Basat ona olan sevgisiyle Tepegöz'ün yüreğini beslemiş. İkisi köy halkını korumak için birlikte çalışmaya karar vermiş. Tepegöz artık köye zarar vermek yerine köyü koruyan bir dev haline gelmiş. Herkes ama herkes de Basat'ın cesaretini kutlamış. Ve uzun yıllar Basat'ın cesareti, Tepegöz'ün dostluğu konuşulmuş. Basat bu dostluk sayesinde köye güven ve barış sağlamış.